Kamerayı da kapattı. Kapattık. Ne oldu? Eline ne geçti? Yok, sosyal medyada çıkmayız. Çıkarsan ne olacak? Açık seçik bir yanın yok. Hiçbir şey yok. Yanlış bir şey yok ortada. Neyse bitti. Çok şükür. Evet, yolumuz üzerinde Uzungöl'e gideceğiz. Sadece bakınacağız, göreceğiz, gezeceğiz biraz. Sonra geri gideceğiz. Çünkü ee, hava durumu yağışlı gösteriyor. Yarın yüzde seksen Trabzon. E, Trabzon'da konaklamayı düşünmüyorum. Bilmiyorum, bakalım.
Uzungöl'den çıktık. Sanki Arap Yarımadası'ndaymışım gibi. Her taraf Arapça yazıyor falan. Ne turistlik yeri kalmış, hiçbir şey. Hiçbir şeyliği kalmamış. Oturmadım bile beş dakika. Çay içecektim, içmekten vazgeçtim. Neyse, yolumuza devam edeceğiz. Bugün yolu yarılamak istiyorum. İnşallah. Nerede konaklayacağım gibi, e, hakkında bilgim yok. Ne zaman yorulursam en yakın bölgede konaklamayı düşünüyorum. Sağ tarafımızda Trabzon Havalimanı var. Az önce bir tane uçak iniyordu. Şehir içi olduğu için biraz kalabalık. Yollar sakin.
Vakfıkebir'den yeni çıktık. Samsun'a doğru gidiyoruz. Biliyorsunuz burada ekmekler böyle kocaman oluyor. Samsun'a yaklaşık yani üç yüzden daha az. Sana yazıyor iki yüz yetmiş altı kilometre var. İnşallah bugün Samsun'da konaklamayı düşünüyorum. Hiçbir yere bakmadım. Gittiğim zaman, vardığım zaman bakacağım. Giresun'dayız şu anda. Bakın orada yukarıda görünüyor. Eğer görüyorsunuz bilmiyorum. Hava çok güzel. Gerçekten çok ılık bir hava var. Ne soğuk ne sıcak. Mükemmel, tam istediğim gibi. Az önce biraz çiseledi. Ee, ama durdu. Şeyde. Ee, Vakfıkebir'den hemen sonra. Çavuşlu mu diyorlar, ne diyorlar ona, ekmeği de ünlüymüş oranın. Samsun'a iki yüz kilometre var daha. Şu anda öğleden sonra saat bir yirmi geçiyor. Evet, Karadeniz sahil yolundan Samsun'a gitmek için sizi şöyle çevre yolundan otobana çıkarıyor. Buradan böyle düz devam ediyorsunuz. Ee, yakıtım az ama az önce sordum. Fatsa'dan önce benzinlik varmış. Sorun yok o zaman. Geri de dönebilirdim. Ama benzinlik varmış. Benzinlik varsa sıkıntı yok. Keşke alsaydım. Ee, bazen keşke keşke demeden almanız gerekiyor. Ve normalde bu hataya düşmüyorum ben ama e, böyle bir yola çıkacağımdan emin değildim. Bilmiyordum yani. Ben sürekli sahil yolundan devam edeceğimizi zannediyordum. Maalesef bizi böyle bir yoldan getirdi. Ben ilk defa geliyorum bu yoldan. Ee, doğası çok güzel. Hava çok temiz. Serin bir hava var biraz. yirmi dört ama bence daha az.
Garmin de şey göstermiyor. Benzinlik olup olmadığını göstermiyor. E, Samsun'a yüz otuz kilometre var. Benim benzinim yüz on kilometre. <laughs> Hadi bakalım. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Bir defa e, Bodrum'dan İzmir'e giderken bu şekilde olmuştu. Yine yavaşlamak zorunda kalmıştım. Yani bu ikinci defa bu şekilde oluyor. Evet, Samsun'a bir on kilometre falan kaldı. Az kaldı. Yani dört gibi orada olurum. Tahmin ettiğim gibi yavaş geldim çünkü yolda bir sürü radar vardı. Neyse, trafik polisinin biri durdurdu beni. Bakıyor, bakıyor, bakıyor. Ehliyetini, ruhsatını ver dedi. Verdim. Ehliyetini ver. Motor kaç K V dedi. Niye dedim. Ehliyette hepsine geçerli değil mi dedim. Evet, seninki hepsine geçerli dedi. O niye o zaman dedim. K V niçin? Hadi al git dedi. Yani yani bir, bir şey taslayacaksan ya hiç konuşma ya bilerek konuş. Neyse, pardon. Samsun'dan hepinize günaydın. Kaldığım Yolüstü Otel. Sadece konaklamalık bir oteldi. Yani yol üstünde kalınabilecek oteller neyse öyleydi. Yorum yapmak istemiyorum. Şimdi çıkıyoruz. Şöyle şehrin içinden geçelim. Buralar akşam, dün akşam bayağı canlıydı.
Çok fazla gezemedim. Bugün pazar, her yer kapalı. Evet, ileride sis var. Buradan görünüyor mu bilmiyorum. Rakımı bayağı yüksek. Bayağı yukarı çıktık çünkü. Samsun'dan çıkalı yirmi kilometre falan oldu. yirmi otuz kilometre.
Çankırı'dan yeni çıktık. Havalar düzeldi. Yağış yok. İyi yağmur yedik yolda, böyle okkalı yağmur yedik. Bakın İstanbul'a dört yüz kilometre var. Ee, saat bire yirmi var şu anda. Her şey yolunda çok şükür. Hiçbir sıkıntı yok. Hava çok güzel. on dokuz derece. Yani güzel. Sıcak değil, soğuk değil. Yollar sakin. Pazar günü olmasına rağmen şu anda dönüş yolu. Ee, İstanbul girişi dönüş yolunda nasıl olur bilmiyorum. Muhtemelen kalabalıktır. Baktığım birkaç otel vardı. Yetişince bakacağım. İstanbul'da otelden kesilmezsiniz. Ee, öyle. Yollar tertemiz, mis gibi. D yüz karayolu. Ee, şöyle şu e, vizörün içine takılan şey var. Buğu için. Onu kesinlikle ve kesinlikle takmam gerekiyor. Takmamıştım ben. Onu geri dönünce kısmetse takacağım. Yağmurlu havalarda kesinlikle onu kullanmanız şart arkadaşlar. Bu çok önemli. Ee, hem yağmur hem bu. Bir de şöyle yağmur tersten estiği zaman, yani karşıdan yağmur size geldiği zaman direkt gözlerinize şey gibi saplanıyor böyle. Ok gibi saplanıyor. Görmüyorsunuz önünüzü. Bir de bu yani çok zor. E, camı kapatın, buğulanmasın. Yağmur önemli değil. Görürsünüz önünüzü bir şekilde. Ama bu kesinlikle hiçbir şekilde görmüyorsunuz önünüzü. Bu yüzden çok önemli. Biraz açmama rağmen yine hiçbir şey görmüyordum ben. Ee, sonra kameramı çıkardım.
Ee, bunu da çıkardım. İkisini çıkardım, koydum, kapağını kapattım. Şeyi var böyle. Örtüsü var. Onu çektim. Zaten arkadaki ekipman ne benim kendi ekipmanım. Yağmurluklarımı giyindim. Neden giyindiğimi söyleyeyim. Ee, üst yağmurluğumun şeyi var. Şapkası var böyle. Ee, şöyle e, omzumdan yukarıdan boyun tarafından su girmesin diye içeri onu giyindim. Altlarını da giyindim. Ee, giydiğim ekipman üç D dry. Yani şey, yağmur geçirmez. Ama olsun, yine giyindim. Hiçbir sıkıntı olmadı yani. Üzerine giyindim. Ama hemen çıkardım çünkü elbise görevini yapmalı. Çünkü o, o suyu dışarı atmalı. Eğer sürekli o içeride kalırsa, hapsolursa o bir şekilde içeriye girer size. Bu yüzden onu girmi, onları çıkardım. Arka çantaya koydum. Böyle devam ediyoruz. Uludağ tünelindeyiz.